Biz de hazırız. O zaman hız etabı Rabia için başlasın efendim. Bir dakikan geri sayıma başladı. İlçelerde devleti temsil eden en yetkili makam.
Kaymakam,
Doğru. Japonların geleneksel güreşi.
Sumo,
Doğru. Türk devleti bir cumhuriyettir ifadesi anayasamızın kaçıncı maddesidir?
birinci,
Doğru. bin sekiz yüz elli üç yılında Rusya'nın Eflak Boğdan'ı işgal etmesi üzerine Osmanlı-Rusya arasında yaşanan savaş.
Yüzyıl Savaşları,
Kırım. Kaçırılan birinin serbest bırakılması karşılığında ödenen bedel.
Fidye,
Doğru. dört Aralık'ta dünyada, ülkemizde ise özellikle Zonguldak'ta kutlanan gün.
Madenciler,
Doğru. Hacda ihrama girilen yere ne denir?
Arafat,
Mikat. seksenli yılların vazgeçilmezi yiyeceklerin omuz kısmına konulan parça.
Matka,
Doğru. sekiz yüz altmış dört rakımlı tepe terimi hangi kurumu tanımlamak için kullanılır?
Çankaya Cumhurbaşkanlığı,
Doğru. bin dokuz yüz altmış dört yılında inşa edilen Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü hangi ilçemizde bulunmaktadır?
Pas,
Ayvalık. Gaziantep yöresinin meşhur kurabiyesi?
Pas,
Kahke. Adı iki okyanusu birleştiren kanal ile aynı olan ülke.
Panama.
Doğru. Alçıdan, seramikten ya da tahtadan yapılan küçük figürlere verilen ad. Biblo olacaktı. Olsun.